Bugün baktığımız zaman Tahir Hoca sağ kenarındaydı ama sen de çok aktiftin. Yeni yapılanma ile ilgili neler söylemek istersin? Detaylı bilgi nasıl?
Tabii şu an Sayın Başkanımız önderliğinde yönetim elinden geldiğince her şeyi yapmaya çalışıyor. Hem bu mevcut 8 haftayı en iyi şekilde geçirmek, bu büyük çınarı, bu büyük gemiyi limana sağ salim yanaştırmak adına hem de aynı zamanda önümüzdeki senede yapılanmayla alakalı mutlaka Sayın Başkanımız önderliğinde hem yönetimimiz bir karar verecektir. Ben kendi adıma sadece şunu söylemek isterim Fenerbahçelilere. Emre Belözoğlu olarak ben burada hep kendimi değerli hissettim. Bana hangi görev verilirse verilsin süreç içinde, futbol oynarken olduğu gibi, futboldan sonra da ne olursa olsun kulübümün başarısı için elimden gelen her şeyi yine yapacağım. Benim için bir maçtan sonra galip geldiğimizde evet kendi adımıza mutluluklarımız oluyor. Ailemiz mutlu oluyor, bizi sevenler mutlu oluyor ama Fenerbahçeli taraftarların sabah evlerinden kalktıklarında işlerine mutlu gitmeleri, çocukların okullarına mutlu gitmeleri benim için çok en az ailemin mutlu olması kadar değerlidir. O yüzden elimden geldiğince bana verilen görevleri saha içinde geçmişte yapmış olduğum gibi son 7 haftada elimden geleni yapmaya çalışacağım bu arada, onu da söyleyelim ama futboldan sonra da benden ne istenirse bu kulüp için elimden gelen her şeyi yine inşallah yapmaya çalışacağım.
Peki o zaman iki soruyu iç içe sorayım. Bir, bildiğim kadarıyla bugün itibariyle Cenk Şahin'in rekorunu, Ahmet Şahin'in pardon rekorunu egale ettin. Ama o bir kaleci zaten baktığımız zaman.
Evet.
Yani aktif olarak en yaşlı futbol oynayan oyuncu rekorunu bildiğim kadarıyla bugün egale ettin. Geri kalan 7 haftada da artık herhalde çok zor bir hedef arkadan gelenler için koyuyor olacaksın. Öncelikle bunu sorayım. Bir de bitirirken son 7 haftada da devam edeceğim dedim. 7 hafta sonrasında futbol senin için tamamen bitiyor mu oyuncu olarak?
Tabii büyük ihtimalle futbol benim için bitecek gibi görünüyor. Gerçekten sahanın içine çıktığımda ilk 8-9 yaşında ne hissettiysem hala aynı duyguları hissediyorum. Bunu samimice söylüyorum. O yüzden futbolcu kardeşlerim bu mesleğin kıymetini bilsinler. Futbolu bırakmış bütün abilerim, arkadaşlarım bana hak vereceklerdir. Sporcunun, futbolcunun en mutlu olduğu yer işte bu yeşil sahanın içinde olmaktır. Benim için zor bir karar olacak. Yaşım ilerlemiş olsa da belki böyle bir rekor kırmak nasip olmuş olsa da inanın futbolu bırakmak hiç kolay değil. Elimden gelse yani 50 yaşına 60 yaşına kadar oynamaya çalışırım ama hayatımda gerçekleri var. Ben en azından kariyerim adına üzüntülerimle, sevinçlerimle bir şeyler yapmaya çalıştım. Benden sonra gelecek inşallah nesillere de örnek olmak adına hem sporculuk kariyerimde hem de futboldan sonra inşallah iyi şeyler yapacağıma inanıyorum. İkinci soruyu bu arada unutmuş oldum. <laughs> Sormuş oldunuz.
Aslında cevap verdin. Hem rekoru egal etmenden bahsettin hem de 7 hafta sonra futbolculuğun bitecek mi diye sormuştum. İkisine de cevap verdin.
İkisini de cevaplamış oldum. Yani oğlum Ömer Akif biraz üzülüyor, bırakma diyor.
Ama inşallah gençlere de bu anlamda destek olmak adına, gençlerin de bir şekilde yolunu açmak adına doğru bir karar olacağını düşünüyorum. Keşke Avrupa Şampiyonası'na gidip böyle bir kariyer zirvesi yapsaydım ve bıraksaydım ama o da nasip değilmiş. İnşallah bu 7 haftayı takımımla en iyi şekilde geçirip Fenerbahçeleri bir nebze olsun mutlu edebilirsek sezon sonunda mutlu bir şekilde futbola inşallah veda edeceğim.
Ömer Akif hangi takımı seçeceğine karar verdi mi? Gönlü Başakşehir'de kalmıştı en son.
Ömer Akif, Göksel Başkan sevgisinden dolayı hala %50-50 Başakşehir'i tutuyor. Benim de gönlümde Fenerbahçe'den sonra en değerli takım Başakşehir. O yüzden oğlumun kararlarına saygı duyuyorum ama Fenerbahçeli olmasını isterim tabii ki.
Peki, teşekkür ediyoruz. Tekrar tebrik ediyoruz. Başarılar.